Arkadaşlar, arkadaşlar size çok önemli bir haberim var. Konuşan kediler 18... Lan ne oluyor ya? Arkadaşlar, konuşan kediler 18... Lan başlarım böyle işe. Hey baba, evde değişik bir kedi var.
Ben Tırmık XC75.
Oy.
Dünyayı ele geçirmeye geldim.
Oğlum bu nereden çıktı ya? Allah Allah, sen de kimsin?
Baba bu robot benim olsun mu?
Yaklaşmayın, çok tehlikeli olabilir.
Bana liderinizi getirin.
Baba minderinizi getirin diyor. Minder istiyor herhalde.
Ne? Minder mi? Lan minderi nereden bulacağız şimdi?
Görev iptal edildi. Dünyalı kediler çok şapşal.
Oo kanka hoş geldin ya, geç geç. Aa Melike merhaba. Ay ne güzel kız. Sen de geç lan. Enişte hoş geldin, gel buyur. Bu kimdi ya? Geç hadi geç.
Ya minnoş bakıyorsun ama bak bu sefer bakmayacaksın, tamam mı?
Hadi bakmıyorum, tamam, öbür tarafa bakıyorum hadi ya.
Bak karıştırıyorum.
Tamam çabuk ol biraz.
Bakalım bu sefer bulabilecek misin?
<laughs>
Acaba burada mı?
40 yıllık topumun kokusunu benden hiçbir şey saklayamaz. Hoppa.
Ya minnoş ya. Müzik çok acayip değil mi kanka?
Vallahi çok güzel de bizim kedi videosunda ne işimiz var onu anlamadım.
Ben de anlamadım kanka, boş ver. Ortamlara akalım biz.
Oy oy oy, susamışım vallahi. <laughs> Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Ya şimdi böyle yağmur damlası gibi <laughs> ne içtiğimizi anlayamadık vallahi ya. <laughs> Ulan bir suyu açmayı akıl edemedi damlacık beyinli. 2 saattir aç etti bizi burada.
Lan oğlum İsmail artık vallahi çekeceğim şu bilgisayarın fişini ha. Lan nasıl çıkıyor lan bu? Ulan sabahtan beri bilgisayarın başındasın. Şunu çeksene. Lan, oğlum ne yaptın lan, yapıştırdın mı bunu buraya?
Ay çok şapşiksin ya minnoş.
Lan oğlum İsmail sana şimdi şipşak bir çarpacağım, o zaman göreceksin şapşik mi şipşak mı, nasıl çıkıyor lan bu? Ey. Ya sabah akşam bilgisayar, sabah akşam bilgisayar, iyice zombiye döndüm bunun başında. Şimdi seni Sabiha teyzeye söylemiyor muyum bak.
Tırmık. Koş, televizyonda çok komik bir şey var. Ne? Televizyonda komik bir şey mi var? Geliyorum. Geliyorum. Oy, biraz zor oluyor ama gelmeye çalışıyorum. Tamam. Evet, bir tane kaldı. Yok. Oy. Ay çok komikti Tırmık, yetişemedim, bitti. Ama bu haksızlık ya.
Hey bak şimdi sana ne göstereceğim. Televizyonu böyle tersten izleyince çok komik oluyor. Bak şimdi böyle önce ters dön ben. Oy.
Bu kedi tam bir şapşal.
İlk deneme başarısızlıkla sonuçlandı. Sporcu ikinci denemesini yapacak. İkinci denemesinden de sonuç alamayan talihsiz sporcumuz son hakkını kullanıyor.
Pamuk neredesin?
Eyvah, sahip çağırıyor. Şu pencere kenarlarındaki sallanan garip ipler beni çok sinir ediyor. Geliyorum sahip. Oy. Gelemiyorum. İmdat. Kaldım ben burada. Miau. Anne.
Gel bakalım tatlı kedicik, banyo bitti.
Oy, ay, ne oluyor ya? Ya iyiydik böyle ya, ne güzel sıcak sıcak, Allah Allah, ben devam edeceğim banyoya. Hem bazı pirelerim tam olarak temizlenmiş sayılmaz. Oh.
Hadi artık tamam, gel buraya diyorum.
Ya ne oluyor ya, parasıyla değil mi kardeşim?
Ya saçmalama, çık artık, annem kızıyor.
Ya vallahi karışmam bak, üzerimde bir iki tane pire kaldı hala.
Ponçik bak, sabrımı taşırıyorsun artık.
Tamam tamam, hiçbir şey taşırmayacağım, bak taşırmıyorum, tamam böyle iyiyim ben. Oy.
İyi tamam Ponçik, yarın veterinere gidersin o zaman.
Allah Allah. Az önce elimde süpersonik bir basketbol topu vardı. Şöyle oynuyordum, böyle böyle yapıyordum. Ama topu göremiyorum şimdi. Nereye gittiyse çok hızlı galiba. Hah, işte oradaymış. Bak şimdiye kaldım.
Ay Minnoş Hanım, gerçekten saçlarınız harika oldu. 6,5 saat uğraştım ama gerçekten süper oldu. Minnoş Hanım. Ay, her sabah sporumu mutlaka yaparım. Biraz yorucu ama kendini zinde hissettiriyor. Tam işte orası Tekir.
Heh, böyle iyi mi?
Yukarı yukarı, biraz daha yukarı.
Lan oğlusu bastırayım, kediyim lan ben. Ey, şöyle çıkayım. Ulan bir doktora gitmedin ha.
Oy, o ne ya? Baba, baba karnında bir delik var. Hey baba, uyan uyan. Karnın delinmiş diyorum. Ben şimdi yapıştırırım onu, korkma.
Hey kedi, nereye böyle?
Oy, sen de kimsin?
Oy.
Utanmıyor musun kedilere laf atmaya? Seni terbiyesiz kocaman kaba balık bozuntusu.
Ne oluyor ya, ben ne dedim ki? Uy aman abi dur.
Hey kedi, sana kaç kere söyledim seni bir daha bu mahallede görmeyeceğim diye.
Ya Fahri abi tamam kızma, anlıyorum ben seni ama sonuçta ben bir kediyim yani, seni kovalamam lazım. Arkadaşlar dalga geçiyor benimle.
Ulan başlatma arkadaşlarından, şimdi hepsini alır burada sıraya dizerim ha. Gel buraya diyorum, kaçma.
Ya Fahri abi sen beni yanlış anladın ya.
Ya kardeşim kaç kere söyledik, şunun yanına bir kaşık verin, bir şey verin ya. İlle elimizle mi yiyeceğiz bunu yani?
Oy anam, bu ne lan? Oğlum fare mi lan bu? Abi sen hayırdır, nasıl bir faresin ya? Saygılar abi, yengeye hürmetler.
Hay Allah'ım ya, 2 saattir düşünüyorum. Bu bizim şapşal köpek bugün neden daha da şapşal görünüyor acaba?
Gıcık oluyorum şu kediye, tip tip bakıp duruyor, kesin bir pislik yapacak yine.
Oğlum takma kulak mı taktın lan?
Sana ne ya, yürü git başımdan. Sefil kedi.
Miyav.
Oy, ne yapıyorsun ya Şevket abi, ödümü patlattın. Kedi sandım seni.
Lan hepinizi mahvederim, yiyorsa teker teker gelin.
Oy lan ne oluyor ya? Lan dedem yine rüya görüyor herhalde.
Bir daha sizi bu mahallede görmeyeyim.
Ya vallahi bana hiçbir yerde rahat yok. En iyisi gidip başka yerde yatayım. Oy!
Hey babalık, bana karşı mı geldin sen?
Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Ninja olacağım ben. Japonya'ya gideceğim. Kung fu yapacağım. Vay, ay, ay, oy kafam. Kötülerin karanlık kabusu olacağım. Ebe.
Tövbe tövbe. Olmadı bu çocuk, olmadı.
Beğendin mi dondurmanı yavrum? Kurbağalı.
Ne? Lan kurbağalı dondurma mı olur?
Ne oluyor ya? Ben bu sahibin şapşal olduğunu biliyordum ama arkadaşları daha da şapşal çıktı. <laughs>